Son yıllarda büyük ulusal şirketlerde sadece lider yöneticilerden değil de artık liderlik takımlarından bahsediliyor. İnsanoğlunun bu dünya üzerindeki başarısının sebebi kolektif çalışması ve birden fazla aklı birleştirmesinden doğan güç. Bunu fark eden şirketler artık organizasyonlarının üst yönetim kademelerinden başlayarak liderlik takımları kurmaya başladılar. Yani gelecekte şirketlerin başındaki kahraman liderlerden değil, liderlik takımlarından bahsedilecek gibi gözüküyor. Bir de tabii organizasyonlardaki birimler de kendi aralarında birer takım. Ben de hizmet verdiğim şirketlerde üst kademelerde aynı jenerasyonda 2-3 ortak ya da aile üyesi gördüğümde genelde bu kişileri bir takım olarak ele alıyorum. İşte bütün bu takımların çalışması ile şirket verimliliği bazen tek kişilik liderliğe nazaran daha fazla yükseliyor. Bu durum da akla takımların performansını getiriyor. Şirketin performansı için takımların performansının yüksek olması şart. Size yardımcı olması açısından yüksek performanslı bir takımın neye benzemesi gerektiğini, nasıl işlemesi gerektiğine dair bilgiler vermek istiyorum. Bunları öğrendikçe kendi takımınızda yüksek performansa erişmek için çabalayabilir, kendi yüksek performanslı takımınızı oluşturabilirsiniz. Hedefiniz iş yerinizde böyle takımların oluşmasını sağlamak olmalı. En tepede siz de kendinize böyle bir takım kurabilirsiniz. Ayrıca bu videomu takımınızdaki üyelere de gönderin. Oturun bir masanın etrafına tartışın anlatacaklarımı. Amaç bu ideale ulaşmak için sürekli gayret etmek. Kapatın gözlerinizi ve hayal edin. Size ideal bir takım resmetmeye çalışacağım. En başta yüksek performanslı bir takım sizde güvenlik hissi oluşturan bir ortamdır. Yaptığınız iş önemli ve sizin için son derece anlamlıdır. Her gün iş yerine gelmekten mutluluk duyarsınız. Siz takım arkadaşlarınıza güvenirsiniz, onlar da size güvenirler ve bu güveni karşılıklı birbirinize hissettirirsiniz. Bilirsiniz ki yardıma ihtiyacınız olduğunuzda takımınız arkanızdadır. Bu güven duygusu kişisel performansınıza ve işinize yansır. Takım içerisinde manevi tatmin en üst seviyededir. Yüksek performanslı takımın üyeleri en az kendilerinden bekleneni, hatta genelde daha fazlasını sergilerler. Bunu yapmak için başkalarının dışarıdan disipline etmesine ihtiyaçları yoktur. Takım üyelerinin her birinin iç disiplini, ihtiyaçları olan motivasyonu onlara sağlar. Proaktif bakış açısına sahiptirler. Şartlar altında şikayet etmez, kendilerine ben bu durumda ne yapabilirim diye sorarlar. Olayların eksik yönlerini masaya her getirdiklerinde bunun üstesinden gelmek üzere ya bir fikirleri vardır ya da bir fikir oluşturulması için arkadaşlarını motive ederler. Ortaya konan meselelere çözümler üretirler. Çözümsüz eksik sıralamayla vakit kaybetmezler. Takım üyeleri dışarıdan gözlemlendiğinde davranışlarıyla etraflarına örnek olur, gıpta ile bakılır. Böyle yüksek performanslı bir takım üyeleri birbirlerinin projelerinde yardımcı olmaya gönüllüdürler. Yardıma ihtiyacı olduğunu hissettiği takım arkadaşlarından yardım çağrısı gelmesini beklemez ve şu konuda şöyle bir yardımda bulunmamı ister misin diye sorar.
Bu takımın üyeleri bu davranışlarını sadece takım içerisinde değil, takım dışında da icra ederler. Genelde görevleri ve hedefleri üzerine sohbet etmekten hoşlanırlar. Bu alışkanlıkları sayesinde başarmak üyelerin sürekli aklındadır. Bundan dolayı bu takım için başarı bir şans değil, seçimdir. Yüksek performanslı takımın üyeleri gelişmek ve ileri gitmek için sürekli bir araya gelirler. Toplantılar yapmak onlar için zaman kaybı değil, önemli bir kazançtır. Toplantılarında görgü kuralları birinci sınıftır. Toplantılara zamanında gelirler. Toplantı sırasında laptop ya da telefonları ile ilgilenmez, e-maillerini kontrol etmezler. Herkes dikkatini toplantıya verir. Aktif dinlemeye özen gösterirler. Herkes konuşulan konulara katılır, fikrini beyan eder, geri bildirimde bulunur, ileri beslemeler ile arkadaşlarını motive ederler. Bu fikirler ve geri bildirimler olumsuz yönde eleştirel değildir. Olumlu yönde yapıcıdır. Yargılayıcı değil, öğrenicidir. Yüksek performanslı takımın toplantılarında veriler ve rakamlar okunarak zaman kaybedilmez. Bundan ziyade bu toplantılarda bu verilerin yorumları yapılır ve sonuçları, trendler konuşulur. Toplantıların konuları takımın dolayısıyla şirketin gelişimine yöneliktir. Toplantı bittiğinde sorular çözümsüz bırakılmaz. En azından çözüme yönelik atılması gereken adımlar belirlenmiş olarak sonlandırılır. Toplantı süresince herkes notlar alır, toplantı sonunda toplantıyı özetleyen rapor düzenlenir. Yüksek performanslı bir takımın toplantıları sıkıcı değil, eğlencelidir. Bu takımın üyeleri rutin toplantılar dışında gerekli olan her anda yüksek düzeyde işbirliği içerisinde çapraz projeler yönetirler. Toplantı dışında konuşulması gereken detaylar bu işbirlikleri içerisinde tartışılır. Takım üyeleri belirli aralıklarla ve ihtiyaç gerektikçe takım liderleri ile koçluk, mentörlük seansları yaparlar. Böyle bir takımın üyeleri bilir ki sorunlarının çoğunu kendisi çözebilecek kadar güçlüdür. İşe etki eden ve veya iş içerisindeki şahsi konuları ve davranışları takım liderlerine yansıtır, sorunların çözümü için onların tecrübelerinden de faydalanır. Takım üyeleri arasında etik ve ahlak kuralları çerçevesinde kalmak kaydıyla gizlilik yoktur. Söylenmesi gerekeni söylemekten çekinmez, duyulması gerekeni duyduğunda olumsuz ve aşırı tepki vermezler. Söz verdiğinde tutar ve gerçekleştirmek için çalışırlar. Gerçekleştiremeyeceğini fark ettiği sözlerini takım arkadaşlarına ve takım liderlerine zamanında haber verir, hata yaptığı zaman sorumluluk alır, hesap verebilir. Bu takımda suçlama yoktur. Yüksek performanslı takım sürekli kendini yeniler ve iyileştirir. Sorunsuz değildir ama tüm sorunları masaya yatırır. Yaşanan her hadiseden ders almasını bilir ve takım olarak yapılan hataları masaya yatırır. Olumlu ve sağlıklı tartışmanın takımın iyiye gitmesi için gerekli olduğunu bilir, tartışmalardan birbirini kırmadan öğrenmiş olarak çıkarlar.
Eğitim için tüm imkanları değerlendirirler. Bir konuda faydası olacağına inandığı bir eğitimi almak için gerekiyorsa amirlerine ısrar ederler. Tabii ki takım liderleri de eğitim fırsatlarına çok açıktır. Öğrenmek yüksek performanslı takım için ara ara yapılan bir aktivite değil, sürekli gerçekleşen bir döngüdür. Öğrenir, öğrendiğini uygular, uyguladığını gözden geçirir, gerekiyorsa yeniden başa döner ve öğretileni ve eğitimi sorgular. Takım üyeleri bilirler ki arkadaşlarının öğrenmesi kendisine fayda sağlar. Bu yüzden öğrendiğini öğretmekten çekinmez. Yüksek performanslı takımın ortak olarak üzerinde karara varılmış ve gerçekçi bir vizyonu vardır. Bu vizyonu gerçekleştirmek için yine ortak olarak alınmış ve uygulanan prensipleri vardır. Bu prensiplere sadık kalmak üzere üyelerinin güzel alışkanlıkları oluşmuştur. Takım vizyonuna sadıktır. Bu vizyon şirketin vizyonuna paralel ve onu tamamlayıcıdır. Bütün bu özellikleri ve davranışları ile yüksek performanslı bir takım işe anlam katar. Müşterileri, tedarikçileri, tüm çalışanları ve paydaşları için katma değer sağlamak için sonuç odaklıdır. Tüm organizasyon içinde farklılık yaratır, netice almak için gayret eder. Takım çalışması ve işbirliği son derece önemlidir. Bu takımın üyeleri sadece kişisel olarak kendilerine değil, hep birlikte takım için neyin faydalı olduğunu sorgular. İşteki diğer insanlar bu kişilerin takım halinde hareket ettiğini ve nasıl başardığını merak ederler. Yetenekli insanlar bu takıma katılmak isterler. Takımı kendilerine rol model olarak görürler. İş yerinizde böyle bir takımı oluşturabiliyor musunuz? Yoksa piyasada vasıflı insan kaynağı yok bahanesine mi sığınıyorsunuz? Belki de yüksek performanslı bir takımın üyesisiniz ya da böyle bir takımdan geldiniz ve öğrendiklerinizi kendi takımınızda uyguluyorsunuz. Anlattıklarım yönetimsel iştahınızı kabartıyor mu? Ne bekliyorsunuz? Paylaşın takım üyeleriniz ile bu videoyu. Böyle bir takım olun.